Selamlar değerli takipçilerim. Yeni ve çok güzel videoyla buradayım. Evet, bu videomda %100 güvenilir ve uğraşmadan TikTok'ta takipçi hilesi nasıl yapılır bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye edeceğim. Hızlı bir şekilde anlatıp videoyu kapatacağım. Kullanacağımız site SMS Swift, açıklama kısmına linkini bırakacağım. Linke tıklayarak kolayca siteye ulaşabilirsiniz. Bu site sayesinde hiç uğraşmadan ve hızlı bir şekilde ister takipçinizi ister beğeninizi hatta ve hatta canlı yayınınızın izlenmesini bile arttırabileceğiniz harika bir tane site. İlk önce kayıt olmamız gerekiyor. Buradan kayıt ol kısmına tıklayacağız. Buradaki boş alanları doldurmanız gerekiyor. Burada site %100 güvenebilirsiniz. Kesinlikle TikTok hesabımızın bilgilerini sizden talep etmiyor. Sadece link üzerinden hizmetler sizlere ulaşıyor. Ben daha önce kayıt olmuştum. Hemen buradan girişimi yapayım. Evet, sitemize girişimizi yaptık. Burada hemen TikTok takipçimizi arttıralım. Buradan ilk önce kategori kısmına tıklamamız gerekiyor. Kategori kısmında bu arada sadece TikTok değil, Instagram, YouTube gibi birçok uygulamalarda hile yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten hepsi burada. Burada hangisi sizlere ihtiyacınız varsa onu seçebilirsiniz. Mesela diyelim Instagram takipçi istiyorsanız buradan Instagram takipçi kategorisini seçebilirsiniz. Biz buradan hangi kategoriyi seçeceğiz? Tabii ki de TikTok takipçi kategorisini seçeceğiz. Daha sonra servislerden birisini seçmemiz gerekiyor. Servisler kısmı kalitesi ve başlamazlığı gibi faktörlerden dolayı birçok servis mevcut. Buradan isterseniz daha hızlı gelmesini isterseniz daha güzel servis seçebilirsiniz. Garantili servis mevcut. Eğer takipçilerde düşüş yaşanırsa 30 gün boyunca ya da 360 gün boyunca garanti servis mevcut. Biz buradan ilk servisi seçtik. Daha sonra zaten geriye hiçbir şey kalmıyor. Link kısmına sadece TikTok hesabımızın profil bağlantısını kopyalayacağız. Hemen sizlere göstereyim. Buradan profili paylaş, kopyaladık. Link kısmına yapıştıracağız. Ne kadar takipçi istiyorsak buraya yazacağız. Mesela diyelim ben 1000 tane istiyorum. Buradan 1000 tane yazıp sipariş ver dememiz yeterli. Ücretli bir şekilde arttıracağız değerli takipçilerim. Buradan sol üst köşedeki 3 çizgiye tıklayarak bakiye ekle kısmına tıklayarak ilk önce bakiye eklememiz gerekiyor. Buradan diyelim mesela biz 50 TL yükleyeceğiz. Buradan 50 TL yazıp güvenli ödeme yap diyerek %100 güvenilir bir şekilde bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bakiyenizi ekledikten sonra buradan sipariş ver demeniz yeterli. Bu arada fiyatları değişiyor. TikTok izlemeyi tavsiye ederim. Çok ucuz. Ya da TikTok takipçi hangisi sizin için iyiyse burada gördüğünüz gibi bir adet başına sadece 79 kuruş. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlere hızlı ve kolayca takipçinizi beğeninizi arttırabilecek harika bir tane site gösterdim. Başka videolarda görüşürüz.